Bilerek onlarla beraber atladım ki adamlar ta nereye gitti.
Denedim bir iki noskop da yemedi lan abi. Belki bir tane daha çıkar diye. Uhu. Güzel bir vuruş. Yine S T Kadir. Yapıyor mu sporu arada bir ya? Nadir de olsa.
Yapıyorsun ya sen.
Ya kitim de varmış. Kit de basayım.
Lan
Seninle benim aramda bir fark var reis.
Ben de vallahi yanımdakini var ya birden biri sandım.
ne sıkıyordu lan mamlasına?
Ha?
Bak ya, vuramıyorum ki.
Bot bana şey sıkıyordu ya. Hmm, ismi neydi onun? İkili tabanca var yani. Ondan.
Abi kaybol git şuradan ya.
Uhu, delikanlım, delikanlım. Ben bunun videosunu alırım. Bir dakika, one minute. Ölürsem gene de.